Hadislere göre Hazreti Muhammed bu yükselmede gök katlarını Cebrail ile birlikte aşarken sırayla Adem, Yusuf, Yahya ve İsa, İdris, Harun, Musa ve İbrahim peygamberleri görmüş, 7. kat gökten sonra Sidrenül Münteha'ya çıkmıştır. Terim olarak H.Z. Peygamberin göğe yükselişini ve Allah katına çıkışını ifade eder. Olay, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiş ve oradan da yükseklere çıkış şeklinde yorumlandığından kaynaklarda daha çok İsra ve Miraç şeklinde geçerse de Türkçe'de Miraç kelimesiyle her ikisi de kastedilir. Miraç gecesi, Hazreti Peygamber'in göğe yükseliş mucizesidir. Hazreti Peygamber, Cebrail eşliğinde Mekke'den Kudüs'e daha sonra da 7 kat semaya yükselmiştir. Bu yönüyle Miraç halktan, insanlardan, varlıklardan Hakk'a bir gidiştir. Diğeri de Cenab-ı Hakk'ın biz kullarından istediklerini, emir ve yasaklarını Resul olarak getirmiştir. Peygamber Efendimiz, Miraç'tan üç büyük hediye ile dönmüştür. Birincisi gözümün nuru, müminlerin miracı dediği namaz. İkincisi Bakara suresinin son iki ayeti. Üçüncüsü de istikametini imana çeviren herkesin, sonunda cennete gireceği müjdesidir. İslam inancına göre, Hazreti Muhammed'in, Allah'ın daveti üzerine Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, yüce alemlere ve ilahi huzura yükseldiği gece olarak kabul edilen Miraç Kandili, 3 ayların ilki olan Recep ayının 27. gecesine denk geliyor. Muhammed'in Kur'an'dan sonraki en büyük mucizelerinden biri olarak görülen Miraç hadisesi, Burak isimli bir binek vesilesiyle kısa sürede Mekke'den Kudüs'e, oradan da Allah'ın huzuruna çıkmasıyla gerçekleşti. Peygamberimiz Cebrail'i nasıl tarif etti? Hazreti Peygamber onu bir kere, açık ufukta, bir kere de, Sidretül Münteha'da asli hüviyetiyle görmüştür. Peygamber Efendimiz Miraç'ta cehennemde neler gördü? Dediler ki, bunlar yetimlerin mallarını yiyorlardı. Bir süre sonra Resulullah karınları şişmiş ve yılanlarla dolu kişileri gördü, gelip geçenler onları eziyordu. Fakat onlar yerlerinden kıpırdayamıyorlardı. Resulullah bunların kimler olduğunu sordu. Dediler ki, bunlar faiz ve haram yiyenlerdir. Buna göre tekrar başa dönecek olursak.
Peygamber Efendimizin, Miraç gecesinde katettiği tabakaları, sırayla, özellikleriyle, her tabakada karşılaştıklarını ya da yaşadıklarını kısaca açıklayalım. Bu konuda, Salih Suruç'un, Peygamberimizin Hayatı adlı kitabından bazı nakiller yapacağız. İsra ve Miraç Resul-i Kibriya Efendimizin muazzam bir mucizesi olduğundan, müteaddit tariklerle güzit sahabiler tarafından nakledilmiştir. Bu hadis sahabilerin rivayetlerine göre şöyle olmuştur. Resul-i Kibriya Efendimiz, bir gece Kabe-i Muazzama'nın Hatim kısmında yatarken, Hazreti Cebrail gelip göğsünü yardı ve kalbini zemzem suyu ile yıkadıktan sonra içine hikmet doldurdu, sonra da beyaz bir binek, Burak, getirildi. Habibi Kibriya Efendimiz, ona bindirildi, Cibril'in refakatında yol aldılar. Burak, adımını, gözün erişebileceği yerin ilerisine atıyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz, Cibril ile birlikte Beyt-i Makdis'e vardı. Orada, bütün peygamberlerin toplanmış olduğunu gördü. Onlara imam oldu ve iki rekat namaz kıldırdı. Resul-i Ekrem Efendimizin, Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere imam olarak namaz kıldırması demek onların şeriatlarının asıllarına varisi mutlak olduğunu göstermesi demekti. Peygamber Efendimiz'e, orada birinde süt, birinde şerbet ve diğerinde ise su bulunan 3 bardak takdim edildi. Takdim esnasında, eğer suyu alırsa kendisi de, ümmeti de ihtiyaçsız ve kanaatkar olur, şerbeti alırsa kendisi de, ümmeti de mahrumiyete düçar olur. Şayet sütü alırsa kendisi de, ümmeti de doğruyu bulur, diye bir ses işitti. Resul-i Ekrem, süt dolu bardağı alıp içti. Bunun üzerine Cebrail, "Ya Muhammed" dedi, "sen, fıtri ve tabii olanı seçtin, sen de, ümmetin de doğru yola iletildiniz," dedi. Beytül Makdis'te yüksek makamlara çıkmak için Miraç merdiveni kuruldu. Peygamber Efendimiz, bu merdivene Cebrail ile birlikte bindirildi ve birlikte yükseldiler. Nihayet dünya semasına vardılar. Cebrail gök kapısını çaldı. Gök kapısı açıldı ve dünya semasının üstüne çıktılar. Resul-i Ekrem Efendimiz, orada oturan bir zat gördü, sağ ve sol yanında bir takım karaltılar vardı. Sağına bakınca gülüyor, soluna bakınca ağlıyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz'e, "Hoş geldin, safa geldin, Salih peygamber, Salih oğul," dedi. Peygamber Efendimiz, Cebrail'e, "Bu kim?" diye sordu.
Hazreti Cebrail şu cevabı verdi, bu senin baban Adem'dir, şu sağındaki, solundaki karaltılarda çocuklarının ruhlarıdır, sağındakiler cennetlik, solundakiler cehennemlik olanlardır. Sağına bakınca güler, soluna bakınca ağlar. Buradan ikinci semaya yükseldiler. Gök kapısı açıldı ve Resul-i Kibriya Efendimiz, orada Hazreti Yahya ve Hazreti İsa ile karşılaştı. Hazreti Cebrail, bu gördüklerin Yahya ve İsa'dır, onlara selam ver dedi. Selamlaştılar ve onlar Peygamber Efendimiz'e, hoş geldin, safa geldin Salih Peygamber, Salih kardeş, dediler. Bundan sonra Resul-i Kibriya Efendimiz Cebrail ile birlikte aynı minval üzere 3. katta Hazreti Yusuf, 4. katta Hazreti İdris, 5. katta Hazreti Harun, 6. katta Hazreti Musa ve 7. katta da Hazreti İbrahim ile görüştü. Onların hepsi de kendisine hoş geldinde bulundular ve miracını tebrik ettiler. Cebrail, 7. kat semadan Resul-i Ekrem Efendimiz'i alıp yükseklere çıkardı. Daha sonra Habibi Kibriya'nın karşısına Sidre-i Münteha sahası açıldı. Cebrail, işte, bu Sidre-i Münteha'dır. Ben, buradan bir parmak ucu ileri geçecek olursam yanarım, dedi ve oradan ileriye tek adım atmadı. Resul-i Ekrem Efendimiz, Sidre-i Münteha'dan dört nehirin aktığını gördü. Ayrıca burada Cebrail'i bir kere daha asli şekil ve suretinde gördü. Daha önce de, kendilerine risalet vazifesi verildiği sırada onu Mekke'nin Ciyat mevkiinde ufku kaplayan haşmetli kanatlarıyla görmüştü. Resul-i Kibriya Efendimiz daha sonra yanında Cebrail olmadığı halde imkan ve vücub ortasında Kab-ı Kavseyn ile işaret olunan makama vardı. Bundan sonra mekandan münezzeh Zat-ı Zülcelal'in sohbeti ve cemaliyle müşerref oldu. Resul-i Ekrem Efendimiz, Miraç gecesinde birçok ilahi tecellilere, hitap ve iltifatlara mazhar kılındı. Erkan-ı imaniyenin hakikatlarını göz ile gördü, melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta Zat-ı Zülcelal'i müşahede etti. Ayrıca bu gecede her gün 5 vakitte namaz kılınması emredildi.